Merhabalar, benim ismim Mehmet Mustafa Erdoğan. Besni Mehmet Akif Ersoy Fen Lisesi'nden mezun oldum bu yıl. Elazığ Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği bölümünü kazandım. Kendimiz bu yıl uzaktan eğitim oldu full. Çalışamadık, yapamadık elimizdeki imkanlardan dolayı. Dershane de gidemedik, onlar da kapandı. Ki gitmeyi de düşünmüyordum zaten, ben kendi imkanlarımı zorlamak istedim full. Yazın buralara gelip tarlalarda çalıştık. Buradan kitap parası falan biriktirdik. Kendimiz babam da tarla suluyordu. Tarla falan sulayaraktan bu işi yaptık. Biriktirdik. Kitaplarımı falan aldım. Hocalarıma sorular sordum. Uzaktan eğitime katıldım. Uzaktan eğitim imkanları da zordu. İnternetin falan da genelde sıkıntı oluyordu. Tabii evden çekmiyordu biraz. Ama ben kendim çalıştım. Kendi emeklerimi zorladım. Yazın geldik burada çalıştık. İşte kışın okulda eğitimimizi gördük. Hocalarımızın yanından sürekli gittik, ders çalıştık. Burayı kazandık. Bundan sonraki hedeflerim diş hekimliğini iyi, başarılı bir şekilde bitirmek. Oradan uzmanlık yapmak. Uzmanlıktan sonra da kendim devlette olursa devlette, olmasa özel bir iş yerinde kendi imkanlarımla çalışmak, kendi emeğimin para karşılığını, kendi paramı kazanmak. En büyük destek her zaman olduğu gibi ailemden aldım. Her zaman olduğu gibi en büyük destek ailemden oldu. Sonra öğretmenlerimden, arkadaşlarımdan aldım. Ama tabii ki de en büyük destek her zaman için ailemdeydi. Hiçbir konuda sıkıntıya düşürmediler. Yani gereken kitabı al dediler, alma demediler. Yani eğitime çok destekçi oldular. Allah onlardan da razı olsun şimdiden. İnşallah bundan sonraki hayatımda da başarılı bir şekilde devam ederim.